Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mobiloyun Tr kanalından Harun. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle uzun zaman sonra bir Clash of Clans videosuyla daha beraberim. Bugün sizlerle Clash of Clans hesabımı inceleyeceğiz. Ben uzun zaman oynamıştım. Uçan pek kaç Ben full altın biriktirmeye çalışacağım. Uzun zamandır köyüme girmiştim. Şuraya baktım, Noel ağacı vardı. Bütün bir köy temizliği yaptım ben. Şuradan da bir şey bakalım görevlere. Şunu tamamlayabildim. Şunu tamamlayabildim. Bunu yapamadım ya. 100. Of. Abi çok pis şey gelecek. Nereden gelecek işte, anladınız siz. Şerefsiz ya. Tamam bunu. Şunu yaparsam çok güzel olacak ya. Para biriktirip şey almayı planlıyorum. Nasıl hava patlatıcı almaya çalışacağım. Aa, 10. bir seviyesiyle gelen. Bunları bakalım. Ben klandan ayrılacağım, yeni bir klana katılacağım. Giren çıkıyor zaten amına koyayım. Klan saldırısını yapmayacağım ya. Beyler biraz gelişelim. YouTube kanalımız da gelişsin. Sizle birlikte bir klan açıp klan yöneticisi ben olacağım arkadaşlar. Burada ikinci bir köy düzeni olarak şunu çalışıyorum. Tasarım düzenle diyeceğim. Bir çift taraflı oluyor ya. Burada ne varsa orada o oluyor. Onu yapmaya çalışacağım ben. Burada ne eksiğim varsa söyleyin de bir yardım edin. Bir yardım edin. Ya bir yardım edin ya.
Geçici bir klana katılacağım. Ama en az bir 10-15-20 abone olduğumuz zaman ben bir şey yapmayı planlıyorum. Klan açıp o klanla ilgili video çekeceğim. Klan açacağız. Klanda beraber takılacağız arkadaşlar. Şu an geçici bir klana gireceğim. Klan yazdım bakalım. Klan isteklerini alsınlar. Ha bu arada göstereyim size. Çoğu 3 seviye ve balonlu büyücü kaldı. Şuradan da bakalım. Ben goblin de var. Ben goblin yapmıyorum. Şunun bir klanına bakalım. Aa, klan iyiymiş. Vallahi iyiymiş. Bir bakın vallahi iyiymiş. Ama gitmeyeceğim. Pislik. Pislik. Gitmeyeceğim. Video çekerim diyeceğim ki beni alsınlar. Şu an yere verecek klan arıyorum. Hadi bakalım. Verecekler mi? Bu arada ıslık çalmaya çalışıyorum. Ama tabii ki çalamıyorum. Biraz şöyle sesini açayım. Ya böyle kısaca bir köyümü gösterecektim. Bugün ikinci seviye oldu. Büyük kalınlığı geliştireceğim ama. 2 gün süresi var. Nefessiz kaldım. 9 seviye var. Pardon, 10 seviye. Savaş yapıp videoyu bitirmeyi planlıyorum. Alabileceğim köy. Ben altın biriktireceğim oğlum, ben niye böyle yapıyorum ya? Ben altın biriktireceğim aslında.
Ben onu yazdıktan sonra kimse yapmadı zaten ama. Evet beyler, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Evet beyler, bugünlük benden bu kadar. Şaka yaptım bu arada. Oha, ne yapıyorsunuz amına koyayım, tecavüz ettiniz. Videonun amına koyuyor. Evet. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.